Merhaba arkadaşlar. Bugün videoya geçmeden önce size bir açıklama yapma gereği duydum. Videoda bir turnuva maçındayız. Önemli bir maçtayız. Şöyle diyeyim, karşımızdaki takım daha hani bizim şu an ilk eşleşmemiz bu. Karşımızdaki takım nasıl anlatılır? Hani Real Madrid Barcelona maçı gibi bir şey diyebilirim. Yani o denli zorlu ve rekabet dolu bir maç. Ve bizim bunu kazanmamız için şu an burada 4 kişi kaçmamız gerekiyor. Eğer bir kişi bile ölürse biz bu maçı kaybediyoruz. Bu yüzden yani bu izleyeceğiniz 4 dakika çok gergin, heyecan dolu ve eğlenceli bir 4 dakika. Videonun içinde küfürler de bulunmakta. Eğer bundan rahatsız oluyorsanız videoyu izlememenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere. İyi seyirler. Oyalıyorum. Kanka. Tamam, ben de zaten.
Bitiyor mu Baran jenler?
Burada zaten.
Ya bitiririz herhalde Mert. Bilmiyorum.
Bitir hadi aşkım.
Bir şey bu arada biri ölecekse Mert ölsün bak. Mert ölsün, riske girmeyelim.
Tabii tabii tabii.
Baran bitiyor mu?
Ben de siktim siktim.
Mami saldı mı?
Saldı saldı saldı.
Biter bu can, biter bu can.
Tamam canım.
Aa!
Kapılara gidin.
Kapılara gidelim.
Bitti mi bak, bitti mi gideceğim.
Kapılara gidin, kapılara gidin. Tam Baran ölmesin, Baran ölmesin.
4 kişi yaralı ya.
Ben öleyim, ben öleyim. Baran ölmesin amına koyayım.
Aynen ben ölmemem lazım benim. Aa bize geliyor anan.
Baran sen kaç. Baran sen git, Baran sen git, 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 Baran git, git.
Nereye gidiyoruz biz de kapıya? Git Baran, gizli gizli lütfen.
Tam mal kapı, kapı için, kapı için, öbür kapıda.
Aa kapı. Ananı geldi gördü herhalde.
Açık bu açık.
Baran sen ölme, Baran sen ölme.
Tamam abi ben gidiyorum.
Sen kaç Baran, sen kaç. Tamam ben öldüm bilerek, ben öldüm bilerek.
Kanka kaçıyor muyuz?
Kapı
Ama
Herkes hazır mı?
nerede amına?
alacak.
Açıyoruz. İleride ileride.
Baran'a gidiyor, Baran'a gidiyor, Baran'a gidiyor. İbne Baran'a gidiyor ya.
Ambran mı?
Lan Baran, Baran beni iyileşin, beni alın ya.
Yılan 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 yılan.
Gençler yedek olur Baran ölürse.
Evet, Baran ölmemesi lazım.
Nerede kapı? Kapıyı bilmiyorum.
Düz git, düz git, düz git, düz git Baran, düz git Baran, düz git orada.
Kanka
Seni yıllayacağım, git blok al hemen.
Tam beni salın da ben amına koyayım gerekse.
Tamam zaten bana koş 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 koş.
Gelemiyorum kapıya.
gözünü seveyim. Ben bizde.
Ananı sikeyim.
Kanka gelemeyeceğim. Ben Emre abi yılamaya gidiyorum.
Mami ne yaptın? Ah!
Tamam tamam, ben Emre'yle aynıyım zaten. Beni alırsa
Baran.
Tamam aldı.
oğlum.
Ama ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi?
Yıllanacağız, yıllanacağız abi, yıllanacağız.
Burada, burada değil, burada değil, burada olmaz, burada olmaz.
Gel abi gel gel gel.
Kapının önündeyim.
Tamam.
Evet lan Mami.
Beni alıp direkt kaçabiliriz Mert.
Tamam, tamam.
Ama gözükmemen lazımdı.
Gel, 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 gel. Ben seni önce heal'layayım, sen ölme Baran, dur bir. Baran dur bir.
Tamam abi.
Ha bu toolbox nereden geldi amına elime?
Sen biliyor musun Mami?
Yok burada değil.
Ha abi.
Mami'nin kaması yok mu lan?
Burada değil, burada değil.
Yok Mami'nin kama yok.
Beni alırsan direkt kapıdayız. Ama şeyim yok, sesim yok.
Beşuk oldu.
Boral'ın olacak. Kaçın beyler lütfen kaçın onun.
Kaçamıyoruz, kaçamıyoruz şu an. Beni heal'la.
Boral'ın var. Boral'ın. Abi bu bizim burada kapıyı açıp kaçabiliriz bizim
Yıllanıyoruz, yıllanıyoruz, yıllanıyoruz.
Tamam kaç.
burada.
Yıllanıyoruz oğlum, sakin ol.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Geri dönüyor, geri dönüyor, geri dönüyor.
Tamam yılla beni yılla.
Çok güzel.
Ha, elim çok titriyor.
Sakin sakin. Bak 4 kişi kaçtığımız hani gidiyoruz. Ya da Mert falan da ölebilir ama riske girmeyelim.
Oğlum fullenmediniz mi hala? Heh tamam.
Fullendik fullendik. Dur Emre abi litim bekliyorum, bekle. Bak orada Mert, Emre abi sende ne var?
Kaçabileceğiz mi?
Speed var abi.
Aha, speed bekliyorum ben de biraz dolmasını.
Hasar al al al.
Mami ölme bak.
Biz hasar alacağız sonra siz alacaksınız öyle.
Tamam tamam okey.
Emre abi bize dokunması var.
Mami o kadar uzaklaşma kapıya.
Dur abi dur dur.
Mami o kadar uzaklaşma. Bitkili perkünü tut, bitkili perkünü tut.
Bana vurdu, geliyorum geliyorum.
Yok dedardım var zaten.
Gel, gel.
Hasar almanız lazım.
Bu çok zor ya.
Nereden geliyorum bir görsün.
Beni gördü.
Onu yemedim.
Gel.
Ananı sikeyim.
Oğlum nereye niye gittin? Oraya niye gittin?
Oğlum buraya gelseydin kaçmıştın.
Oraya niye gittin Baran? Tersten niye gittin?
Tamam var. Dur dur alırsınız abi alırsınız. Tamam bekle sakin olun.
Hook alıyor. Altı alıp direkt kaçacağız bu arada. Alıp direkt kaçacağız altı.
Oğlum nereye kaçıyoruz? Baran sattı amına orada.
DS'im var. DS'im var. Abi yapacağım bir şey yok. Soldan da gelebilir bir
Neyse var abi orada.
Borovum yok.
Gelmeyecekti o.
Abi bekle, iki kişi alacağız.
Borovum yok. Borovum yok.
Bende var, ben alacağım.
Ortadan nasıl kaçacağız ki oğlum?
Abi DS'im var sakin olun.
Gel al gel al gel al gel al gel al
Ben alacağım. Hazır
Bloklayın.
gel al. Gel al blokladım.
Abi bloklayın.
Al oğlum.
Yapsanıza lan ben.
Alamıyorum.
Koş oradan.
Baran'a vuracak. Kaç.
Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
DS'i var, DS'i var, DS'i var.
Koş, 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 koş.
Koş.
Alabilir kadar blok alın.
Bakma arkana. Bazı çarpamadı. Koş, koş, koş.
Lan blokluyoruz oğlum.
Abi blokladım, blokladım.
Hayır.
Hayır, hayır, hayır. Kaçarız, kaçarız. Blokluyorum. Git, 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 git. Siktim, siktim. Bas.
Kaç kaç.
Hayır.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı <laughs> ölüyordum. Ananı sikeyim, ölüyordum. Ölüyordum, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bloklası öldüydüm.
Aldınız.
Bloklası öldü.
Oğlum blok çıkar, blok çıkar.
Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim.
Ekran başına geçti mi?
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling.